Öncelikle şehit olan arkadaşlarımın ailelerini, arkadaşlarımı rahmetle anıyorum. Hepsine çok üzüldüm, hepsine şey oldum. Ben gidemediğime üzülüyorum onların yanına. En çok şeyim bu zaten. Yine hamdolsun gazi, gazi unvanını bahşettiler bize. Sağ olsun büyüklerimiz. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki
Yıkamadılar, yıldıramadılar bizi. Geri, görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Gerek şehit arkadaşlarımızla, gerek gazi olan arkadaşlarımızla sonuna kadar çarpıştık orada. Mevzilerimizi, şeylerimizi hiçbir zaman terk etmedik. Gerekeni yaptık. Aynı destek de geldi bize. Sağ olsun ordumuz, ordumuzdan destek de geldi. Düşman güçlüydü, düşman sav- savruldu. Herkes rahat olsun, geçilmedi yine sınırlar. Onlar gerek gerektiği yere gittiler geri. Kimi ge- geldikleri yere lağım, lağımlara, şeylere geri gittiler. Onlar pislikten geldiler, pisliğe gittiler. Herkes rahat olsun. Şimdi
kaç günün kalmıştı askerliğin o zaman?
tezkereme otuz, kırk dört günün kala bu olay oldu. Gazi, gazi oldum o, o olayda da. Tezkereme kırk dört günüm vardı.
Peki o olayı tekrar e, anlatabilir misin? Yani nasıl oldu sana?
Kısaca, çok basit.
Olay gece bizim aldığımız ufak görüntülerle başladı. Düşman e, arazi şartlarını iyi değerlendirerek gelmiş. Gündüz oraya çıkan, Allah razı olsun onlardan, o özel hareket timi çıkmasaydı bunlar işe gece başlayacaklardı. O zaman daha büyük zayiatımız olurdu. Belki şehit faciası yaşanabilirdi diyebilirim. Onlardan mekanı cennet olsun. Hepsinden Allah razı olsun. Gerek orada gazi olarak geri dönen komutanlarımız, gerek şehit olan komutanlarımız. Ondan sonra gündüz geri başladık. Akşam saat sekize kadar ben yaralı olarak ayrılana kadar çalışma devam ediyordu. Gereken destek geldi. Gereken müdahaleler yapıldı. Hepsinden Allah razı olsun.
Buradan Türk halkına söylemek istediğin mesaj var mı?
Hepsi, herkes kenetlensin. Bilsinler ki kimse sahipsiz değil. Bu vatan sahipsiz değil. Bunu git daha yakından gördüm. Daha yaşayarak yaşadım bunu. Bu kenetlenme, bu direkler şey olduktan sonra bu ülke Allah'ın izniyle yıkılmayacak. Bir şey de yapamayacaklar. Ellerinden gelen artlarına koymasınlar. Allah'ın izniyle biz yılmayacağız.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.